Lassa'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Tahmin edeceğiniz üzere bu hafta içeriklerimiz biraz daha fazla, biraz daha dolu dolu. Hafta içi mesaisine de elbette eğildik ve haftanın sağlamlarını sizler için seçtik. Bu hafta ben üç önemli oyuncu seçtim. Elbette on birimi de oluşturdum. Siz de görüşlerinizi yorum bölümüne e, koyabilirsiniz, e, yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu da beğenirseniz e, tabii ki beğenmeniz koşuluyla e, çok da sevinirim ayrıca. E, bu hafta e, ilginç sonuçlar vardı. E, hem e, farka giden büyük takımlar hem de e, Fenerbahçe bu haftanın en çok konuşulan takımlarının belki de başında geliyordu Mesut Özil transferiyle. Bu haftayı puan kaybıyla tamamladı. E, genel bir değerlendirmeyi de aslında haftanın sağlamları üstünden yapmış olacağız. Ben bu hafta açıkçası liderden başlamak istiyorum. Lider Beşiktaş ve liderin e, beklenmedik sürpriz golcüsü e, Bernard Mensah e, bu haftanın sağlamlarının ilki olacak. Mensah'ı özellikle seçtim çünkü e, elbette tahmin edebileceğiniz üzere e, birçok e, Beşiktaş oyuncusu kadroda mevcut. E, çok değerli oyuncular var. E, haftanın on birine de aldım. Ama Mensah biraz daha farklı bir oyuncu. Neden? Çünkü Mensah tek başına e, kaldığı zaman, yani takımca sistem işlemediği zaman Mensah'ın tek başına bir şeyler yapmaya çalıştığında büyük takımda zorlanacağı aslında görüldü. Bunu Beşiktaş taraftarı da e, büyük ölçüde e, düşünüyor zaten. E, ama bir takımın dişlisi olarak e, aslında e, yani özelliklerinizin iyi taraflarını nasıl takıma katkı olarak sunabilirsiniz? Nasıl bir takım parçası olarak e, fark yaratabilirsiniz? Aslında Mensah bize e, yakın dönemde yakaladığı çıkışta bunu gösteriyor. Belki çıkıp da özel bir kopardığı bir maç yok ama e, katkı sunabilecek bir e, seviyede olduğunu bize gösterdi. Ama bunun da en temelinde aslında Beşiktaş'ın iskeletinin artık tamamen oturmuş ol- olması yatıyor. Yani Mensah'ın önünde oynayan santrfor ligin en yaratıcı santrforu belki de. Yani Aboubakar'ın e, bu lige kattığı e, en önemli özelliklerden şeylerden biri sadece bir son vuruşçu olmaması, topla ilişkisinin de çok iyi olması. Gerçekten e, özellikle daha maç sıfır sıfır iken sağ çizginin geriye çıkardığı bir top var. Yani çok çok başarılı. Hatırlarsınız Atiba'nın kaçırdığı pozisyondan bahsediyorum. Aynı zamanda hani kendi pozisyonu bitirdi. Onun dışında hani aralara bırakabilecek kadar e, kaliteli bir e, yaratıcı aslında Aboubakar. Şimdi bir öyle bir oyuncuyla oynuyorsunuz. Daha kanatlara falan gelmiyorum bakın. Arkanızda e, Josef de Souza var. Atiba var yanınızda. Yanınıza yakın yani en azından. E, Atiba ortalığı karıştırıyor. Size alan açıyor. E, aynı zamanda ki Atiba aslında Aboubakar'a da bu alanı açan oyuncuların e, başında geliyordu. Yani o ilk golün e, yapımında topa değmese de en çok pay sahibi olan oyunculardan biri Atiba. E, Josef ligin en sağlam defansif orta sahalarından biri. Bence hatta ya şu anki formuyla ya her diğerlerinin yarım adım da olsa önünde bence. Yani ligin en iyisi o bölgede. E, arka tarafta zaten hani bu iskelet oturduktan sonra stoperlerde de bir problem yok. E, böyle bir yapıda Mensah'ın da biraz daha ön plana çıkması e, zaten gerekiyordu. Biraz daha katkı sunması gerekiyordu ama e, geç olsun güç olmasın. Ya bu takımın bir e, rol oyuncusu olarak ön plana e, çıkan bir Mensah performansı görüyoruz. İki tane golü var. E, hani hiç de az bir katkı değil. İkinci golde gerçi e, sonradan giren sağ bek e, Serhat'ın biraz acemiliğinden kaynaklı bir offside bozma durumu var ama yani zorlayacaksınız bunu ki rakip hata yapsın. Yani rakip hata rakip hata yaptı diye yaptığınız iş değersiz olmuyor. Mesela şey de çok konuşuldu. Aboubakar'ın pozisyonu. İşte rakip e, savunma çok kötü yer almış. E, tamam da o yer alışı bozan, o düzeni bozan bir Atiba var orada, attığı bir koşu var. E, bu sebeple aslında e, burada takdir edilmesi gereken o savunmayı bozan hareket, e, onu düşünen akıl ve uygulayan akıl. Mensah'ın ardından haftanın sağlamlarına seçtiğim ikinci oyuncu Galatasaray'dan Younes Belhanda. Aslında Galatasaray e, buraya çok oyuncu veriyor. E, çünkü Galatasaray'ın şöyle bir olayı var. Yani aslında puan olarak zirvedeki iki rakibinden bir adım daha geride olsa da e, yani ya puan kaybı yaşıyor Galatasaray ya da skora daha kolay gidiyor. Skora kolay gittiği zaman e, elbette e, katkı sunan oyuncular da biraz daha ön plana çıkabiliyor ya da e, kazandığı zaman ucucuna da kazansa bu sefer Taylan'ın biraz cengaverliği ön plana çıkıyor. E, elbette e, bu açıdan biraz gösterişli bir takım ama bu ne kadar yeterli? Bunu biraz sorgulamak lazım. E, burada Belhanda'nın e, özellikle Feghouli ile birlikte e, yaptıkları e, oldukça dikkat çekici, maçı çözen e, kilit e, gol aslında ilk gol. Emre Akbaba'nın kaydettiği gol. Ama e, yani Feghouli ve Belhanda'nın payı e, son vuruş yapan Emre Ak- en az Emre Akbaba kadar e, payı var golde. E, ve Feghouli Belhanda birlikteliğinin e, doğru birbiriyle e, pas yapabildiğinde, alan bulabildiğinde e, açıkçası e, bu ligde kilit açma konusunda en değerli ikililerden biri olduğunu düşünüyorum. Ama tabii burada Denizlispor'un e, çok da hani Yalçın Hoca'nın elbette bir planı vardır Galatasaray'a karşı daha doğru yerleşip bir plan uygulamak istemiştir. Ama ben planı da okumakta biraz güçlük çektim çünkü Galatasaray gerçekten çok ağır geldi. Yani daha ilk iki üç dakikada Denizlispor'un e, oldukça zorlanacağı, e, sıkıntı yaşayacağı çok belli olmuştu. E, bunda da Feghouli Belhanda ikilisinin e, ciddi payı vardı. Belhanda zaten ilk golün asistini yaptı. Ondan sonra e, çok da güzel E, bir gol kaydetti. E, ikinci golü Feghouli atmıştı. Aslında Feghouli de çok değerli işler yaptı bugün. Ama Belhanda'nın attığı gol e, hakikaten normalde çok da görmediğimiz bir gol Belhanda'dan. E, ceza sahası dışından da e, öyle böyle goller atmaya başladı. İki tane ceza sahası golü var üç haftada. Aradaki Beşiktaş maçında hani birçok hücum elemanı gibi kötü oynamış da olabilir. E, bu hani nasıl e, övgüyü alıyorsa e, eleştiriyi de alacak. Ama bu sezon farklı bir şeyler de var. Yani bu sezon skor katkısını biraz daha yukarı çekmiş bir Belhanda profili görüyoruz. E şimdiden altı gol oldu. altı gol Süper Lig için bir rekor Belhanda adına. Ee, diğer taraftan bakıyorsun daha sezonun yarısı bitmedi. Bitmedi, haftaya bitiyor. Yani Belhanda'nın bu sezonu on gol üstünde tamamlamak için hani çok çok yakın diyebiliriz buna. Ee, belki on bir gol, on iki gol e, yaparsa elbette e, kendisi adına daha farklı ve e, kariyerinin e, geç döneminde bir ikinci bahar ihtimali e, gittikçe artıyor. Bu bakımdan e, Belhanda'nın e, skorer kimliğini e, açıkçası e, dikkat çekmek bakımından haftanın sağlamlarına aldım. Haftanın sağlamlarını seçtiğim üçüncü oyuncu Trabzonspor'dan Serkan. E, o da e, aslında gerçekten güzel bir çıkış yakaladı ve e, Trabzonspor için iyi bir alternatif olmayı başardı. Aslında Trabzonspor için bir savunma takımı demek mümkün ve bir savunma takımında bu kadar net bir rol almak Serkan için daha da değerli. Marlon da ters kanatta bence hiç fena işler yapmıyor. Merkez ikilisi de iyi oturdu ve Serkan da aslında burada hücuma daha sık katılan, daha çok bindiren oyuncu rolünde. Biraz daha hafif bir özgürlüğe sahip açıkçası ve bunu da iyi değerlendiren oyunculardan bir tanesi. Maçın da aslında kilidinin açılmasında Trabzonspor adına arka direğe kestiği asist ve Nwakaeme'nin topu bitirmesi aslında mücadelenin kilidini çözen nokta oldu. Konyaspor zaten iyi savunma yapan bir takım ve Konyaspor'un kilidini açmazsanız başınız belaya girer. E, bu noktada e, İsmail Hoca'nın çok e, başarılı olduğunu görüyoruz büyük takımlara karşı. E, Konyaspor'a karşı öne geçip ve bunu da e, devam ettiren bir Trabzonspor'da bu kilidi açan oyuncuya haftanın sağlamlarında kesinlikle yer vermek gerekiyordu. Abdullah Hoca'yı da tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten çok çok iyi puanlar topladı. Takımın moral motivasyon olarak dağılmış bir takımı dipten alıp e, çok iyi noktalara kadar getirdi. E, belki henüz arasında zirveyle arasında belli bir mesafe hala var. Fakat e, buralara kadar gelmek de o düştükten sonra mühim. Belki e, devre arasını da aslında transfer döneminde de bir iki minik takviye ile Trabzonspor yükselişini devam ettirebilir. Şampiyonluk kolay gözükmüyor çünkü önünde çok fazla rakip var. E, ama e, ne olursa olsun bu yarışa e, bir iki adım geriden de olsa dahil olabilmek Trabzonspor adına mühim. Gelecek yıl adına da mühim çünkü Abdullah Avcı e, Trabzonspor'da biraz rüştünü ispat etmiş gözüküyor ve rüştünü ispat etmiş e, bir Abdullah Avcı'yı bir büyük takımda izlemek uzun süredir istiyordum. E, oldukça başarılı bir işe imza atıyor.
Ben haftanın sağlamlarını bu şekilde seçtim. Siz de haftanın sağlama adaylarınızı, fikirlerinizi, başka oyuncular ön plana çıkıyorsa sizin için onları yazarsanız, yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi haftanın on birlerine geçiyorum. Haftanın on birinde diziliş olarak dört iki üç bir düşündük arkadaşlar ama tabii ki her zaman olduğu gibi e, kaleciden başlıyoruz. E, kaleci Korcan e, açıkçası Kasımpaşa maçında çok da geçit vermedi ve e, takımının galibiyetinde pay sahibi oldu. Bu hafta gol yemeyen kaleciler arasında biraz daha onu ön plana çıkarmayı tercih ettim. Performans olarak biraz dikkatimi çekti. O yüzden kaleci, kalede e, Korcan olur diye düşündüm. E, dörtlü savunma hattımızın sağ beki az önce haftanın sağlamlarına da yazdığımız Serkan Asan gerçekten e, değerli bir e, genç yetenek ve onu o bölgeye almayı tercih ettim. E, iki tane sol stoperimiz var. Marcao biraz daha çok yönlü diye onu sağa aldık. Marcao Galatasaray'dan e, Gençler Birliği maçında e, iyi bir performans sergiledi. E, Çiçi de e, Göztepe adına e, Gençler Birliği maçında iyi bir iş çıkardı. E, bu ikiliyi e, açıkçası savunma hattına almayı tercih ettim. E, sol beke de tabii ki Rıdvan Yılmaz. Benim aslında haftanın sağlamları adaylarımdan da bir tanesiydi ama Mensah biraz daha fazla anlam ifade ediyor bence bu hafta için. Yani işlemeyen bir oyuncuyu bile parlatabilen bir sistemden bahsediyoruz. O bakımdan tercih ettim. Yoksa ben Rıdvan'ın daha üst düzey oyuncu olduğunu, daha da iyi oynadığını düşünüyorum maçta açıkçası. Onu bir söylemem lazım. Merkez ikili olarak aslında üstünden geçtik. Bernard Mensah ve Belha, Younes Belhanda, bu iki oyuncu da e, haftanın sağlamlarında yer buldu. Mensah iki gol attı bildiğiniz gibi. Belhanda da bir gol bir asistle oynadı. Belki tam ikilinin oyuncuları olmayabilirler ama e, hücum hattımız epey zengin. O sebeple e, biraz da oraya çekmek istedim. Hafif bir devşirme durumu söz konusu. Öndeki üçlü hatta gelirsek sağ tarafta e, Larin var. Bu haftayı da boş geçmedi. Performansını artırarak sürdürüyor ve e, ciddi şekilde fark yaratan bir oyuncu haline dönüştü. Burada Sergen Hoca'nın çok ciddi payı var. Yani Larin'in bile ben hayal ettiği bir devşirme olduğunu düşünmüyorum ama gerçekten net şekilde sonuç veren bir hamle oldu. E, forvet arkasına Feghouli'yi aldık. E, Feghouli gerçekten e, gel çok yaratıcı bir oyuncu ve bence Galatasaray'ın gerçek on numarası Arda ile birlikte. Ve bu sebeple e, gel, takıma gelir gelmez kattıklarıyla da epey dikkat çekici oldu. O da mesela Belhanda'nın yerine haftanın sağlamlarına girebilirdi ama e, biraz daha bu hafta e, denk oyuncular arasında hikayesi biraz daha kuvvetli olanları tercih ettim. E, sol tarafta e, sol tarafın çok net bir sahibi var açıkçası. Halil Akbunar, e, Göztepe'nin aslında en hızlı oyuncularından biri, en önemli performans sahibi oyunculardan bir tanesi. Bu haftayı da Gençler Birliği'ne iki gol atarak geçirmeyi başardı. Ve son olarak santrforumuz E, Aboubakar'ı bekleyenler de olabilir ama bence bu haftanın santrforu çok net şekilde Denis Alibek. Alibek gerçi e, Kayserispor'un Başakşehir'i mağlup etmesinde bireysel performansı da çok ön plana çıktı. İki tane gol attı. Çok değerli bir işe imza attı. Bu noktada e, açıkçası takdir etmemek mümkün değil bu performansı. Belki haftanın sağlamlarına bile girebilirdi. Diğer oyuncularımız biraz bu kadar ön plana çıkmasaydı. E, Alibek'i de Kayserispor'u da Berna Başkan'ı da tebrik ediyorum. Haftanın on birini oluşturduk. İsterseniz tekrar bir üstünden geçelim. Kalecimiz Korcan, e, sağ bekte Serkan, merkez ikili de stoper olarak e, Çiçi ve Marcao var. Sol bekimize Rıdvan Yılmaz'ı aldık. Merkezde Belhanda Mensah, önlerine üçlü olarak Larin, Feghouli, Halil, en önde ise Alibek. E, bu şekilde on birimizi oluşturduk. Siz de kendi on birinizi oluşturup yorumlara bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bildiğiniz gibi kanalımızda e, güzel hediyeler de vermeye devam ediyoruz. Her hafta on kişiye yüzer T L'lik hepsi burada hediye çeki veriyoruz efendim. E, bunun için de e, yayınlarımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız e, bir, siz de bu ödülleri kazanmaya çok yakın olursunuz efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.